Fatsa'nın Aslan Cami Irmağı'nda geziyoruz. Çok zor şartlarda ilerliyoruz. Yani halimizi görün de biraz acıyın. Oha. Bir balık yüzünden bu çile çekilir mi diye sorun bakayım kendinize. Önde rehberimiz Mehmet. Arkasında Şenol. En arkada ben Sezgin. Çok yorucu bir yolculuk oluyor. Bir balık uğruna çektiğimize bakın. Ama ortada ne balık var ne bir şey var. Mehmet bekle Mehmet. Dur. Balıkları göstereceğiz şimdi. Rehber arkadaşımız Mehmet. Kendisi Ordu Tarzanıdır aslen. <laughs> İşte. Şunların uğruna 3 tane 4 tane. Rezalet bu durum biliyorum ama.
Evet, şunu suya boşalın. Abi ben büyüksün.
Ne yapacaksın?
Aynen şu balığı bir yere koyman gerekiyor.
Ha? Hı. Av yaşayan at gitsin lan şunu.
O ölür zaten.